Herkese merhabalar. Leziz Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda özellikle çocukların bayılacağı bol kremalı kakaolu cupcake tarifi hazırladım. Görüntüsü ve lezzetiyle sofralarınıza çok yakışacak bu tarifi özellikle doğum günlerinde hazırlayabilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden dilerseniz hemen tarifin yapılışına geçelim. Keyifli seyirler. Uygun bir çırpma kabına iki adet yumurtayı alarak çırpma işlemine başlayalım. Daha sonra içine bir su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Tarifimde kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milim. Yumurta ve şeker krema kıvamını alıncaya kadar en yüksek derecede çırpmaya devam edelim. Bütün kek harçlarında şekerle yumurtayı bu şekilde çırpmaya özen gösterirseniz kekleriniz bir o kadar kabaracak ve lezzetli olacaktır. Karışımım istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi rengi ve dokusu muhteşem gözüküyor. Şimdi diğer malzemeleri sırasıyla ekleyelim. iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bu arada çay bardağımın ölçüsü yüz yirmi beş milim, bir çay bardağı süt, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve son olarak bir buçuk su bardağı unu ekliyorum. Kek harcımda hiçbir topaklanma kalmayacak şekilde çırpıyorum. Bu arada kullandığınız bütün malzemelerin oda sıcaklığında olmasına özen gösterin.
Kek harcımı hazırladım. Şimdi fırının en küçük boy tepsisine cupcake kalıplarını ikişer katlı olacak şekilde diziyorum. Bu arada fırınımı fanlı ayarda yüz seksen dereceye ayarlayıp ısınmaya bırakıyorum. Her fırının pişirme şekli farklı olabilir. Sizler kendi fırınınıza göre pişirebilirsiniz. Eğer sizin muffin kalıbınız varsa kağıtları ona da yerleştirebilirsiniz. Ben bu seferlik bu şekilde yapmayı tercih ettim. Bu malzemelerle hazırladığımızda toplamda on iki adet kekimiz çıkıyor. Kek harcımı dağıtması kolay olsun diye bu şekilde bir sıkma şişesine boşalttım. Şimdi eşit olacak şekilde kağıtların yarısına kadar harcımızı sıkalım. Çok fazla doldurmayın, pişme esnasında kabaracağı için kalıplardan taşma yapabilir. Her videomda söylediğim gibi tekrardan belirtmek istiyorum. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım veya önerileriniz olursa mutlaka yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kek harcımı kalıplara yerleştirdim. Şimdi çay kaşığı ile üzerlerini düzeltip önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına göndereceğim. Yaklaşık yirmi otuz dakika kadar pişmesi yeterli oluyor ama yine de size bir kürdan yardımıyla kontrol etmenizi tavsiye ederim.
Yaklaşık otuz dakikanın ardından pişen keklerimi fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi keklerim soğurken biz de üzeri için kremasını hazırlayalım. Orta boy tencereye üç su bardağı sütü alalım. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı nişasta, iki dolu yemek kaşığı un, bir su bardağından bir parmak eksik şeker veya pudra şekeri, ben pudra şekeri kullandım. Bu karışımı kıvam alıncaya kadar çırpma teli ile karıştırarak güzelce pişirelim. Normalde bu tarifimde yumurta da var ama ben yumurta sevmediğim için çok fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Sizler isterseniz bir adet yumurta sarısı da ekleyebilirsiniz. Krema kaynadıktan sonra ocağın altını kısıp içerisine bir tepeli yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. Daha sonra altını kapatıp bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Dilerseniz kremanız soğuduktan sonra içerisine bir paket krem şanti ekleyerek mikserle çırpıp kremanızı hazırlayabilirsiniz. Soğuyan keklerimizi kremasıyla buluşturmak için uygun bir servis tabağına dizelim. Bu tarifi hazırlamak oldukça kolay, asla maharet istemiyor. Sizler de evinizdeki malzemelerle rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Sadece on dakikanızı alacak bu tarifi yaptığınızda çocuklarınız da çok sevinecektir. Şimdi cupcake'lerimi sizler için sunuma hazırlıyorum. Soğuyan kremayı sıkma torbasına boşalttım ve duy kullanmadan bu şekilde keklerin üzerine sıkıyorum. Hepsini aynı işlemi yaptıktan sonra dilediğiniz gibi süslemeler yapabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Dilerseniz keki sade, kremayı çikolatalı yapabilirsiniz veya malzemelerin iki katını kullanarak daha da fazla kekler elde edebilirsiniz. Ben süslemek için çilek ve pasta süsü kullandım. Görüntüsü ve lezzetiyle beş çayı ya da kahve ikramlığı olarak masalarınıza çok yakışacak.
Bu tarifi daha da eğlenceli hale getirerek çocuklarınızla da hazırlayabilirsiniz. Onlar için de çok eğlenceli bir aktivite olacaktır. Bugün de bir güzel tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoma vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. O güzel kıymetli yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Videolarımı istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.